Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Threshold'un eski Threshold sisteminin son haftası, artık Threshold değişecek. Bunun şerefine takım elbiseyle karşınıza çıkayım dedim. <laughs> Son Threshold'u böyle uğurlayalım bari. Bu arada bir önceki haftadan bahsetmedim. Bir önceki hafta sonunda tüm Threshold'ları aldık. Bir adet de Limited Tier 3 kart almıştık. Oradan da Vlasic Limited gelmişti. O da 5 dolar civarındaydı. Yani haftayı 260 dolarla kapattık gibi bir şey geçen hafta sonunu. Twitter'da zaten paylaşmıştım. Eğer merak ediyorsanız oradan da bakabilirsiniz durumlara. Evet, gelelim son eski sezon Threshold sistemindeki Cap 140 Super Rare kadroma. Mert Günok'u kullandım. Cap'inden dolayı kullandım ama buradaki Mert Günok'u kullanmam daha mantıklı çünkü bu kadro elimdeki en iyi kadro oldu. Gerçekten çok beğendim kadroyu kurarken. Mert Günok, Ross Radakovic. Radakovic'in de bu hafta iyi puan yapabileceğini düşünüyorum. Hatta Ankara Gücü'nü bu hafta Konya karşısında gerçekten favori görüyorum ki aşağılarda bir yerlerde onların emaresini de gösterdim. Radakovic'e güveniyorum. Eğer elinizde Radakovic varsa bu hafta kullanmanızı tavsiye ederim. Visca son zamanlarda gerçekten iyi oynuyor izlediğim maçların tamamında. Ama takımda bir türlü skor yapabilecek bir isim olmuyor. Örnek veriyorum, Trezeguet bir ara pası atıyor, karşı karşıya kalıyor. Tabii karşısında Mert Günok olduğu için atamıyor falan. <laughs> O tarz durumlar mevcuttu. Bu hafta bir skor yapabileceğini düşünüyorum en azından Hatayspor karşısında. Skorla birlikte biraz daha all-round yaparsa kaptan tercihi için çok mantıklı bir isim olacaktır. Bu arada Edin Dzeko'nun bu hafta daha iyi yapacağını düşünüyorum. Bence çok iyi puanla bitirecek Edin Dzeko bu hafta. Ama ve lakin onu kaptan yapmayacağım. Çünkü mantıksız bile olsa onu her hafta kaptan yapıyordum. Artık ona o lüksü vermeyeceğim. Bu hafta o tarz bir totem yapıyorum. Umarım tutar ve iyi bir puan yapar. Kaptan olmasa da olur. Sıkıntı yok. Fullesin abim. Razıyız yani. Daha sonrasında 33 cap'e koyulabilecek en iyi ismi koydum neredeyse. Ali Sowe. Çok seviyorum abimi. Umarım bir skorla bu hafta taçlandırır. Threshold'un son haftasında bir podyum yaparız be. Gerçekten kadroyu çok beğendim kurarken. İçim sine sine oluşturdum bu kadroyu. Umarım düşündüğüm sonuçları alırız. Bakalım. Challenger Europe Super Rare'e gelelim. Bu arada yaklaşık %20-22 civarında bir ödül baremi var Challenger tarafında. Super Rare'da Cap 270 kuracaktım ama Challenger'ın daha iyi bir orana sahip olduğunu görünce Challenger kurmak istedim. Yani aslında çok absürt iyi bir kadro değil. Ortalama bir kadro oldu burası. Ama %22'nin orada bareme girdiğini düşünürsek ödül alabiliriz diye düşünüyorum. Eğer koyduğumuz isimler iyi performans sergilerse. Ali Vural içeride Rize'yi ağırlıyor. Muhtemelen bir gol yiyecektir ama lakin umarım Allround'la iyi bir performans sergiler. Siris Kütsü'yü koyabileceğim en iyi defans oyuncusuydu. Kamil Ahmet ya da Kitsu'yu koyacaktım. Kitsu'yu koydum.
Burada Mamadou Fall geçen hafta bir skor yaptı. Bu hafta da umarım bir benzerini yapar. Arka arkaya son zamanlarda hiç skor yapamıyor. Ama Fall abimi severiz. Adana'da açık bir takım, kapanan bir takım değil. Açık takımlara karşı Fall'ın iş yaptığını da zaten biliyoruz. Gelelim takımın kaptanına Dries Mertens. İçeride oynadıkları bütün maçlarda Mertens'in iyi puan aldığını biliyorum. Rakip Başakşehir olsa da Duarte'nin yokluğunda iyi bir performans vereceğini düşünüyorum. Gerçi Opoku'yla Ba biraz kalas stoperler. Umarım abimi sakatlamazlar. <laughs> Onu kaptan olarak tercih ettim. Daha sonrasında biraz riskli bir tercih. Hoca net 11 başlayıp başlamayacağı kesin değil. Ama başlama ihtimali biraz daha yüksek. Onu koymak istedim. Çok farklı isimler de koyabilirdim ama hoca bu maç başlarsa iyi puan yapabileceğini düşünüyorum. Bakalım eğer şansımız biraz yaver giderse buradan bir ödül alırız diye düşünüyorum. Gelelim Cap 220 Süper Lig'e. Şimdiye kadar aylık bir turnuvaydı ve son bir önceki Gaming'de aylık turnuva bitti ve şu anki Gaming'de ödül havuzu var. Haftalık bir ödül havuzu var Cap 220'nin. Sonrasında belki aylık yaparlar yapmazlar bilmiyorum ama bu hafta nezdinde Cap 220'nin ödül havuzu mevcut. Ondan dolayı buraya fena olmayan bir kadro kurmak istedim. Ali Emre Yanar Kasımpaşa'nın son zamanlarda kalesini koruyor. Muhtemelen Adana'dan gol yiyecektir ama ona rağmen 40-50 puan civarında bitirirse gayet yeterli olur diye düşünüyorum. Francisco Calvo son hafta iyi bir puanla bitirmişti. Umarım bu hafta da benzer ve biraz daha üzeri bir puanla bitirir ve onu kaptan yapmamızı bize taçlandırır diye düşünüyorum. Gelelim Hatayspor'a. Trabzonspor karşısında oynuyorlar. Tabii ki Hatayspor kimle oynarsa yine bir skor sıkıştırıyor. Umarım o skorlar Başiru ve Görkem Sağlam ikisinden gelir. Görkem kornerleri, serbest vuruşları vesaire kullanan bir isim. Ondan dolayı son zamanlarda iyi skor oranı var. Allround potansiyeli de hiç fena değil. Aşağı yukarı allround potansiyeli de iyi. Başiru için aynısını söyleyemeyeceğim. Allround potansiyeli berbat. Umarım bir skor yapar ve kepinden dolayı onu oraya koymamı nasıl tamamlayabilirim ki cümleyi? Kepinden dolayı onu kullandım. Umarım bizi mutlu eder. Gelelim Wright abime. Hacı Wright abim son maçta az başladı. Bir skor yapamadı ama bu maçta Millwall'la oynuyorlar. Son zamanlarda Millwall maalesef kötü durumda. Bir ara playoff potasında falandı. Son bayağıdır sanırım maç kazanamıyorlar. Çok takip etmiyorum Millwall'ı ama yine de kötü durumda olduklarını biliyorum. Umarım abim oradan bir tane sıkıştırır diye düşünüyorum. Gelelim Rare tarafta bu hafta sonu son eski sezon Threshold sisteminde olan Cap 240 Rare'e.
Burada bir İngiltere 2. Lig üçlemesi yaptım. Gutas, Borja Sainz ve Sakamoto. Sakamoto'yu her zamanki gibi kaptan olarak tercih ettim. Bu üçlemeyi burada kullanacağız. Yine her zamanki gibi Mert fucking Günok abim de burada olacak. Burada tabii bunların tamamını kullanınca cap'ten dolayı da elimde 42 cap'lik bir boşluk vardı. Ya Sow kullanacaktım ya Enis Destan kullanacaktım. Enis Destan'ı kullandım ama Enis Destan'ı burada kullanma sebebim onu daha iyi puan yapacağını düşünmek değildi. Çünkü burada bir Ankara Gücü stack yapmıştım ondan dolayı. <laughs> Gelelim Challenge Europe Rare tarafa. Ya burada açıkçası biraz o kartı oraya atayım, o kartı oraya atayım derken Challenger bu şekilde kaldı. Aslında 4 isim bence fena isim değil. Bizim ligin hero isimleri neredeyse tamamı. Bir tek Arif Kocaman biraz zayıf kaldı bu kadroda ama iyi bir defans kartı bulamadım. Necip Uysal ve Omar Colley'lerin as başlayıp hangisinin başlayıp hangisinin başlamayacağı belli değil vesaire. O tarz bir durumda bari dedim garanti isme gideyim. Şu 4 ismi kötü durumda bırakmayayım. Belki bir kart alabilirdim ama çok kart almak da istemedim açıkçası. Yani böyle bir kadro oldu. Muslera Başakşehir'le oynuyorlar. Arif Kocaman Beşiktaş'ta oynuyorlar ama mecburen koydum söylediğim gibi. Alexandru Maxim, Mustafa Ezgi ve Mamadou Fall'la bitirdim. Maxim'le kaptan yaptım. Antep İstanbulspor karşısında oynuyor. Bu ikilinin yine iyi puan yapabileceğini düşünüyorum. Falan da bir skor ile birlikte. Fena şeyler olmayabilir. Bakalım göreceğiz. <laughs> Gelelim Cap 220 Rare tarafa. Yani burada bir Adana nerede çıktı? Ankara Gücü stack yaptım. Ama ve lakin kalede Uğurcan var. Bahadır'ın cap'i kurtarmıyor maalesef. Ondan dolayı Uğurcan koydum. Yanına da Kitsiu, Tolga Ciğerci, Ali Sow ve Pedrinho ile birlikte tamamladım. Bence gayet tatlı bir kadro Cap 220 Rare için. Kaptanı da Tolga Ciğerci yaptık. Ankara Gücü'nün iyi performansıyla burada belki bir podyum falan bile olabilir. Hiç belli olmaz bu işler. Gelelim Cap 270 Super Rare'e ve Challenge Europe Rare Plus'a. Burada açıkçası bayağı zarların hepsini attım. Fabianski son maçta yedekten girmişti. Muhtemelen as başlamayacak ama belki as kaleci riske etmeyip as başlatabilirler. Omar Colley yine riskli bir tercih. Mamadou nereden çıktı? <laughs> Badou Ndiaye yine as başlayıp başlamayacağı belli olmayan bir isim. Omar Colley de hastaydı. Hem son kupa maçında hem son lig maçında oynamadı. Muhtemelen yine oynamayacak. <laughs> Abubakar zaten yine yüksek ihtimalle olmayacak. Çünkü son antrenmanlarda falan yoktu. Kamil Ahmet Çörekçi'yi de buraya sıkıştırdık. Açıkçası zaten attığımız zarlar onlar. Ertaç Özbir bu hafta yine muhtemelen oynamayacak.
Ankaragücü'ne transfer olmuştu. Bahadır'ın as başlaması bekleniyor. Tabii Ertaç başlarsa da şaşırmam. Çünkü son kupa maçında Bahadır başlamış ve Ertaç hiç kadroda yoktu. Belli olmaz, belki bir anda Ertaç'ı asla görebiliriz. Burada Necip Uysal koydum. Cardozo'nun süper yerini kullandım. Abdüllay'e Diaby'yi kullandım. Son hafta skor yaptı Pendik Spor'la birlikte. Ve son olarak da Omar Kole ile birlikte burayı tamamladım. Muhtemelen zaten <laughs> birçoğu oynamayacak isim şu iki kadrodan. Ama öyle bir keyfi oluşturdum açıkçası. Gelelim limited taraflara. Cap 140'a bir Beşiktaş stack yaptım. Bari son haftasında bir Beşiktaş stack yakışır dedim. Mert Günok, Onur Bulut, Gedson Fernandes, Cenk Tosun ve Semih Kılıçsoy'u koydum. Kaptan olarak da Semih'i tercih ettim. Burada Svensson sakatlanmış. Ondan dolayı muhtemelen Onur Bulut oynayacak. Onun dışında herhangi bir sürpriz bir isim yok zaten. Cap 270 Limited'da da Beşiktaş'ın ve Beşiktaş'ın mazilerini ve Beşiktaşlı isimleri koydum. Mert Günok ve Arthur Masuaku Beşiktaş'ın oyuncuları ama Masuaku şu an kupa maçında Afcon'da üçüncülük maçı oynayacaklar. Güney Afrika ile sanırım. Yani muhtemelen oynayacaktır. Belki riske atmayıp oynatmazlar. Niye oynatmasınlar? Üçüncülük maçı için oynar herhalde diye düşünüyorum. Burada cap'e sığdırabileceğim en iyi isim Levent Mercan'dı. Çünkü 51 cap ve altındaki en iyi isim Levent Mercan'dı. Bu iki ismi koyabilmek için Levent Mercan'ı da buraya koyduk. Wout Weghorst ve Kenan Karaman da Beşiktaş'tan gitmiş. Eski Beşiktaşlı ama Sorare bazında iyi puan yapan isimlerdi ve onları buraya yerleştirdik. Gelelim Challenger Europe Limited tarafa. Burada Mert Günok abimi kaptan yaptım. Ya zaten kadrodan çok beklentim yok. Öylesine oluşturduğum bir kadro. Bari Mert Günok abimi kaptan yapayım dedim. Yanına Radakovic, Visca, Mamadou Fall ve Tolga Ciğerci yerleştirdim. Aslında kağıt üstünde hiç kötü bir kadro değil ama niye öyle bir şey söyledim bilmiyorum. Mert abim demek ki aralarında en iyi olarak gördüğüm için hemen ona kaptanlığı vermişim. All Star Limited'da açıkçası kalan kartları yapıştırdım geçtim. Çok düşünmedim orada. Genel hatlarıyla kadrolar bu şekilde efendim. Video beğenir, abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Bunun akabinde hala Sorare'ye kaydolmadıysanız kaydolun canım, ne olacak? 0 TL ile 1200 TL'lik bir galeriye sahip oldunuz ve her hafta artık biraz sistem değişti ama 5 dolar kazanabildiğiniz diyeyim. Oradaki target sistemini ona göre bir video yine çekerim ben. Bir sistem oluşturdum. <laughs> Şurada ya da şuralarda bir yerden o videoyu izliyorsunuz. Daha sonrasında bana Discord üzerinden ulaşıyorsunuz. Efendim kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.